Merhaba. İngiliz Lordu Edward Lear demiş ki insanlar ikiye ayrılırlar. Tac Mahal'i görenler ve görmeyenler. Tac Mahal Hindistan'da e, inşa edilmiş bir türbedir. Ancak türbenin diğer türbelerden çok farklı hususiyetleri var. UNESCO'nun iki bin yedi yılında Dünya Mirası listesine aldığı bir bina bu. Zaten Hindistan'da yapılan e, tarihi eserlerin, kayda değer tarihi eserlerin büyük ekseriyeti Hindistan'ın uzun zaman hakimiyeti altında tutan Müslüman Türklerden kalmadır. Tac Mahal Hürrem Şah, Hürrem Cihan, Şah Cihan tarafından yaptırılmış bir türbe. Zevcesi Ercüment Mümtaz Mahal için yaptırılmış bir aşkın sembolü. Dünyada böyle aşkın sembolü olan bu denli güzel bir mekan daha yoktur. Onun için Tac Mahal her zaman e, samimi, temiz bir aşkın sembolü olarak görülmüştür. Şah Cihan, e, Ercüment Mümtaz Mahal, e, Asaf Han'ın kızı, vezir. Karakoyunlu Türkmenlerinden de onlar. İran'ı Safeviler işgal edince İran'daki eski Umera ya Hindistan'a ya Türkiye'ye, Osmanlı Devleti'ne sığındılar. Bu Hindistan'a sığınanlardan Şiiliği terk edip Sünniliği kabul etmiş ve vezirlik yapmıştı uzun zaman. Onun kızıdır Ercüment Mümtaz Mahal. Şah Cihan'la tanışması da enteresan. Eskiden Hindistan'da soylular elleriyle bazı işler yaparlardı. İşlemeler, mücevherler yaparlardı ve Mina Pazar denilen bir yerde satarlardı. Bununla hayır eserleri yaparlardı. Ee, bir nevi kermes. Şah Cihan Ercüment Mümtaz Mahal'i orada gördü. Zekasına ve güzelliğine hayran oldu. Evlendiler. Ee, yirmi yıl kadar evli kaldılar. Bu evlilikte on dört çocukları oldu. yedi tanesi hayatta kaldı. Şah Cihan başka hiçbir kadına bakmadı. Hayatı boyunca Ercüment Mümtaz Mahal'e derin bir aşkla o da ona bağlandı. Ercüment Mümtaz Mahal son çocuğunu doğururken öldü. Bu acılı bir ölüm tabii. Bir koca içinde, herkes içinde. Hindistan'da çocuk doğururken ölen kadınlar muhterem kabul edilir ve e, zevcesi için ona olan aşkını sembolize eden bir türbe yaptırmaya karar verdi Şah Cihan. bin altı yüz otuz iki yılında başlandı inşaata. yirmi iki sene sürdü. İnşaatın mimarı Sultanahmet'in de mimarı olan İsa Efendi'dir. Osmanlı Devleti'nden mimar istedi. Osmanlı Devleti'nin gönderdiği mimarlardan, tabii bir tek mimar değil, ustalar var, sedefkarlar, taş ustaları. İsa Efendi, mimar İsa Efendi Tac Mahal'in mimarıdır. yirmi iki sene boyunca e, çok muazzam bir abidevi eser meydana geldi. Racistan'dan mesela şeffaf mermerler getirildi. Tac Mahal'in e, mermerleri o şeffaf mermerlerdendir, beyazdır. Kirlenmesin diye bugün oraya arabayla yaklaşmak yasaktır. Elektrikli arabalarla geziliyor. Hindistan bile buna dikkat ediyor.
Bu e, şeffaf mermerler pırlanta, safir, akik, yakut, zebercet gibi taşlarla işlenmiştir. Muazzam güzel bir e, işleme sanatı burada tatbik edilmiştir. Duvarlarda Yasin-i Şerif suresi yazılmıştır aynı şekilde. Dört tane eğri minaresi vardır. Yani yıkılırsa türbeye zarar vermesin diye. E, solda mescit, sağda mihmanhane, sağda mihmanhane yani misafirhane var. Ortada havuzlar, bahçeler. Muazzam bir binadır. Binanın en mühim hususiyeti simetrik olmasıdır. Binada her şey simetriktir. Simetriyi bozan hiçbir şey yoktur. Sadece içinde gezen insanlar simetriyi bozarlar. Bu şekilde yapılmıştır. Şah Cihan, Hürrem Şah Cihan ki e, yanına da bu Yamuna Nehri'nin kenarındadır. Agra'da, Agra şehrinde, Hindistan'ın Agra şehrinde, Delhi'ye yakındır burası. Kendisi için de aynısından simetrik bir türbe yaptırmaya karar verdi. Fakat bu siyah olacaktı. Buna karar verince oğlu Alemgir Evrengzib babasını tahttan indirdi ve tahta geçti. Sebebi çünkü artık hazinenin Tac Mahal'in bir eşini yapmaya e, tahammülü yoktu. Babasını Agra Kalesi'ne kapattı. Orada müsemmen burç denilen, müsemmen sekizli demektir. Sekiz köşeli, sekizgen bir burç var. O burçta babasını ağırladı. Babası tahttan indirildiğine üzülmedi. Zaten dünyaya küsmüştü. Hiçbir şey gözünde değildi. Müsemmen burca kapatıldığına çok memnun oldu. Zaten o istedi oraya kapatılmayı. Çünkü Müsemmen burçtan Tac Mahal çok güzel görülmektedir. Şah Cihan tahttan indikten sonraki hayatını bu Müsemmen burçta Tac Mahal'i seyrederek geçirdi. Yatağına yattığı zamanlarda Tac Mahal'i göremeyeceği için camın kenarına ayna koydurttu. Böylece yatağına yattığı zaman da aynadan Tac Mahal'in aksini görebiliyordu. Yok böyle bir aşk dünyada. Vefat ettiği zaman Şah Cihan zevcesinin yanına gömüldü. Binada simetriye uymayan tek şey Şah Cihan'ın kabridir. Her şey simetrik. Bir tek onun kabri simetrik değil. Bu aşıkların yatmış olduğu odada ses yedi kere yankılanır. Çok güzel bir mezar odasıdır burası. Ve burayı ziyaret edenler ilmin, emeğin, duygunun ve bilgeliğin inşa ettiği bu eser üzerinde, eser önünde hakikaten hürmetle eğiliyorlar. Yani yok böyle bir şey.
Şimdi e, Hindistan'da Türkler ve Müslümanlar ne geziyor diye akla bir şey gelebilir. Hindistan'da Babür İmparatorluğu var o zaman. Gürganiye Devleti diye biliniyor. Hindistan'ı e, Müslümanlığı Türkler getirmiştir. Gazneliler Kuzey Hindistan'ı, e, Timur, e, Kuzey Hindistan'ı fethettiler ve İslamiyet'i götürdüler. Timur buralara hakim oldu. Timur'un soyundan gelen Babür Şah Kabil'de e, birkaç taht mücadelesinde bulunduktan sonra dedelerinin vaktiyle fethettiği topraklarda şansını denemek istedi ve Hindistan'a yürüdü ve Hindistan'ı ele geçirdi, Kuzey Hindistan'ı. Daha sonra güneyi de fethederek İslamiyet'i bütün Hindistan'a yaydı. Bugün Hindistan sadece Hindistan değil, Pakistan, Bangladeş, Nepal vesaire, Myanmar, Burma, oradaki İslamiyet'in büyük ölçüde Babür Şah, önce Gazneliler sonra Babür Şah'a borçludur. Büyük bir hükümdar. Babürlü erkeklerinin e, diğer hanedanlardan farklı bir hususiyeti var. O da hanımlarına olan aşırı bağlılıkları ve aşklarıdır. Babür Şah hanımı Masuma Begüm'ü aşk derecesinde severdi. Ve onu, e, o, o, ikisinin arasındaki aşk dillere destan olmuştur. Onun oğlu Humayun Şah yine Hamide Begüm'le evliydi. O da bir vezirin kızıdır. Onlar da birbirlerini çok severlerdi. Humayun Şah öldüğü zaman zevci onun hatırına Delhi'de çok güzel bir türbe yaptırmıştır. Babür Şah, Hümayun Şah türbesi, gidenler biliyorlar. Ekber Şah, Hümayun Şah'ın oğlu ki çok meşhur, önce İslamiyet'i sorgulamış, modernize etmeye çalışmış, dinler arası diyalog kurmaya bir mabet yaptırmıştır mesela. Fetih burada. Altı dinin mabedi. Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik, Zerdüşt dininin, Buda, Buda ve Hinduluğun mabedi olarak, altı dinin mabedi olarak bir mabet. Şimdi cami olarak kullanılıyor ama gidenler o altı mihrabı görebilirler. Daha sonra İslamiyet'ten tamamen soğumuş, bütün dinlerden soğumuş ve kendisi dini ilahi diye yeni bir din kurmuş. Kendisini de onun peygamberi ilan etmişti. Bütün bunları niye yaptı Ekber Şah? Karısına olan muhabbetinden. Karısı Rajput racasının kızıydı, Hinduydu. Ona olan aşkından dolayı önce İslamiyet'i terk etti. Arkasından böyle bir yol tuttu. Ekber Şah'ın oğlu Şah Cihan, babasından sonra, şey özür dilerim, Selim Cihangir. O da yine hanımını çok severdi. Hanımını o kadar severdi ki hanımı Şii bir vezirin kızıydı ve Hindistan'da hep Şiileri himaye etti ve Sünnileri baskı altında tuttu. Mesela İmam Rabbani adıyla tanınan Şeyh Ahmet Serhendi'yi üç sene hapiste tuttu sırf bu sebeple. Şah Cihan, Selim Cihangir'i babasını tahttan indirmeyi düşündü. İmam Rabbani Hazretleri'ne gitti, bana yardım et dedi, destekle beni. O da dedi ki sabret, baban ölecek, tahtı sana kalacak. Hakikaten kısa bir zaman sonra Selim Cihangir öldü ve Hürrem Şahcihan tahta çıktı. İyi bir hükümdardı. Müslümanlar onun zamanında çok rahat ettiler ama o da biraz evvel anlattığım gibi hanımına olan aşkıyla ömrünü geçirdi. Ondan sonra gelen Babür hükümdarlarının böyle bir aşkı bilinmiyor. Hanımlarına olan düşkünlüğü malum değildir. Fakat e, dediğim gibi Hindistan'ı e, baştan aşağı en güzel eserlerle donatanlar her zaman Müslümanlar ve bilhassa Gürganiye Devleti hükümdarları olmuştur. Ondan önceki hükümdarlar, Tuğluk Şahlar, onlar da Gurlular, onların da çok e, mirası vardır ama Tac Mahal hakikaten e, bütün dünyanın, bugün modern dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul ediliyor. Hindistan'da Müslümanların hakimiyetinin en güzel bir timsali olarak varlığını devam ettiriyor. İngiliz valisi, açgözlü bir İngiliz valisi satmak istemişti burayı. Hususi bir otel motel yaparlar diye de o zamanki borsa e, hareketliliği sebebiyle fiyat veren, daha doğrusu sigorta eden çıkmadı da fiyat veren olmadı da Babür Şah böylece satı, e, özür dilerim Tac Mahal böylece satılmaktan kurtuldu. Hoşça kalın.